Merhaba derin deniz okurları. Ben herkesin o bayılarak okuduğu, her satırında kendine yer bulduğu ve aslında her kelimesinde her insanı ifade eden o güzel seriyi seslendirmesini yapacağım. Şu anda 3 kitap ve ilk Derin Deniz'den başlamayı düşünüyorum. Bilmiyorum okurken hissettiğiniz kadar hissettirebilir miyim, size yaşatabilir miyim ama inşallah yaşattırırım o dakikaları. Bu amacım da bir yönden aslında şu şekildeydi. Hani okuyanı dinlemeyi sevenler için biraz başlamak istedim. Bana bu fırsatı verdiği için ve güvendiği için ilk başta o güzel yürekli yazara teşekkür ediyorum. Kendi yüreği gibi güzel kitaplar yazmış. Ben de seslendirmesini umarım pişman etmeden yaparım diyorum. Bu tanıtımdı <laughs> ve bir nevi teşekkür gibi bir şeydi. Birinci bölümde görüşürüz.